Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle
Red Ball dört oynayacağız.
hemen oynamaya geçelim. İlk bölümden başlayacağız. Teker teker çekmeye çalışacağız sizlere. Şöyle zıpladım aldım, zıpladım aldım. üç bölüm ben, üç bölüm kardeşim oynar.
Her yerini çekeceğiz.
Tüm bölümlerini çekmeye çalışacağız. Ve kapat diyelim. Bir sonraki bölüme geçtik. Aldık şurada. İndik aşağı. Böyle öbür yıldızımızı da aldık. Yıldızları toplamak bizim için de önemli. Neden? E, çünkü beş tane bölümden oluşuyor. E, ve o bölümlere geçebilmek için yıldızlarımızın çoğunluğu da önemli. Şöyle gelsin o. Alamadık yıldızı. Hemen şunu öldürelim. Alalım oradaki yıldızı.
Neler çekelim yorumlara yazın.
Alamadım. Çok yukarıdan gitti bu sefer de. Hemen alıyoruz. Bu sefer alacağım. Hemen alıyorum. Aldım. Ve şimdi kardeşim de üç bölüm ben üç bölüm kardeşimdi. Zıpladı. Oradaki yıldızı aldı. İlerle ilerle. Hemen zıpladık. Geçtik. Checkpoint'imizi de aldık. O bayraklar checkpoint. Yani öldüğümüz zaman oradan devam ediyoruz. Ve ittir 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 ittir. Geri gel. Tekrar ittir. Böyle ittiriyoruz taşı. Önce taşı oraya bir atmamız lazım. Sonra bunu üstünden geçirdik.
Oynadığınız bölümler varsa bakabilirsiniz.
E, tüm bölümleri çekmeye çalışacağız.
Hemen reklamımızı atladık atladık. Şimdi kardeşim oynuyor. Zıpladı. Aldı oradaki bayrağı. Düşürdü onu. Aldı oradaki yıldızı da hop. Zıpladık. Geçtik bölümü. altıncı bölümü de kardeşim oynayacak. Sonra ben oynayacağım. Hemen şöyle gidiyoruz. Zıplıyoruz oraya. En yukarıya çıkmaya çalışıyoruz. Aldık o bayrağı da. Yıldızlarımızı da toplayıp aşağı iniyoruz. Orada bir tane yıldız kaldı. Hemen alıp geliyoruz. Aldık. Arkasından da ittiriyoruz. Zaten oraya. Hemen ittirdik. Zıpladık. Ve geçtik oraya. Şimdi ben de üç bölümde ben oynayacağım. Ve gelsin buraya. Gel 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 hop. Drink. Fazla öfke işe yaramaz. Ele kalkan zararla oturur bak. Atasözü öğren. Şuradan zıpladık oraya. Hemen geçtik. Alamadık onu. Neyse onu öbür ilerledik zamanlarda alırız. Öldürdük. Ya zıpladık. Bunu indirmeyeceğim. İndirince bize de zarar olma ihtimali var. Bazen vurabiliyor bize. O orada duracak. Onu oraya ittir.
Hemen ittiriyorum ileri, tık. Düştü oraya. Oradaki yıldızı alacağım şimdi. iki bir zıpla. Aldım yıldızı. üç, iki, bir zıpla.
Merdiveni atlayıp
dokuzuncu bölümü de ben oynadıktan sonra kardeşim oynadı. Hemen şöyle ittirdim. Burada yıldızlar da var. Hemen burada bunu çevirerek yukarı çıkartacağız. Bu kadar yeter zaten, daha da olmuyor. Tamam. Aldık. Hemen şuradan şöyle, şuradan böyle atladık. dokuzuncu bölümü de geçtik. onuncu bölüm. Ay, çok, çok değişik bir atlayış yaptık. Çok riskliydi gerçekten. Kalbi gitti. Zaten bir kalbimiz kaldıydı. Zıpla. Zıpla ve onu da öldür. Zıpla. on birinci bölüm. Videomuz daha yedi dakika. Bu, bu boss'u geçeriz diye düşünüyorum. Onu alamadık. Zıpla geriye. Öldürdük onu da orada. Hop. on ikinci bölüm. dokuz. Bunu da kardeşim oynadıktan sonra sıra bana geçiyor. Hemen zıpla zıpla, çok hızlı zıplamamız lazım. Aldık onu da geçtik. Hop. Doing. Suların içinde kalırsak ölüyoruz. O yüzden kalmamaya çalışacağız. O da intihar etti maalesef. Ben de on üç, on dört, on beş ben de, yani boss'u da ben oynayacağım. Boss'ta ölen rakibine versin. O gelecek. Hemen onu oraya geçirdik. Zıpladık.
Aşağı düştü.
Aynı.
Hop ve da hayır, bu boss. Bundan sonraki bölümden sonra boss. Hemen zıpladım, alıyorum onu. Hop. Hayır. Çok kötü gitti. Şöyle zıpladım, aldım. Hemen bunu karşıya ittirdim, geri çek. Olmadı. Yeniden başlayalım. Arkadaşlar şey oldu. Hemen bu sefer geçiyoruz. Affetmeyeceğiz bu sefer. Hızlı yap.
Çok hızlı.
Hemen topumuzu aldık. Öldürdük bir.
Dört, iki, geçti.
Öldürdük iki.
Bosa.
Hadi bakalım boss. Gel. Yorulacak. Hop şu bir. Hop şu iki. Ben burada dursam benim yanıma gelemiyor ki, orada yoruluyor. Aa, tepeme düşme. Hemen seni bir öldürelim. Ölelim. Öldüremedik. Bunu öldürdük şöyle. Karşıya geçti. Geldi. Puf. Bir. İki. Öyle bir de. Ne oluyor? Gel bakayım, gel, kaç. Gel. Sekliye sekliye gelecek. Çok çabuk yoruluyorsun. Hızlı çalışıp çabuk yoruluyorsun. Aynı çizgili kas gibi.
Ve boss'u geçtik. Gördüğünüz gibi. Öbür bölüme de biraz başlayalım. Ormanın derinlikleri.
Ben
Ve kardeşim de on altıncı bölüm. Hemen oynuyor. Geçtik. on iki dakika olmuş videomuz. on beş dakikaya tamamlayalım. Ne kadar gelirsek. Bir sonraki videoda onunla devam ederiz. Hemen geçiyoruz reklamı, tak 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 tak. Geçtik. Zıpladık. Testere Necmi. Testere geldi. İn aşağı. Zıpla. Biraz zıpla. Ve bir bölüm daha oynayacak kardeşim. Ondan sonra ben oynayacağım. Ona basıyoruz. Oradaki doing ben diyor. İndik aşağı, tık. Öldüremedik. Ya düşür. Çarptı. Şimdi odunu kestirmeden oraya götürmemiz lazım. Vur. Zıpla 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 ve geçtik. Bu son bölüm olsun. Bundan sonra kapatalım. Hop. Böyle trambolin gibi biraz sekelim. Ondan sonra bu da neyin nesi? Konfucu Bruce Lee. Bruce Lee. Gelme. Gelme. Hemen geçelim şuradan. Hop. Ring. Şunu öldürelim şöyle. Buradan oraya, oradan oraya, şuradan buraya, her yere uçuyor. Bastık ona da. Açıl susam açıl. Ve geçtik. Arkadaşlar videomuz on beş dakika otuz saniye oldu. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım.
görüşmek üzere.
Ne videolar gelsin kesinlikle yorumlara yazalım.